Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tahin soslu nohut salatası yapıyorum. Ve şimdi hemen malzemelerime geçiyorum. Malzemelerim 1,5 çorba kasesi kadar haşlanmış nohutum var. Yine birer avuç taze soğan, maydanoz, dereotu ve 4 adet közlenmiş kapya biberim var. Ve yine haşlanmış mısırım var arkadaşlar. Ve şimdi yapımına geçiyorum. Ve sırayla malzemelerimi nohutuma ilave ediyorum. Maydanozumu ilave ettim. Taze soğanım, mısırımı ilave ediyorum. Dereotumu ilave ediyorum. Kapya biberimi ilave ettim. Ben çekim yaparken unutmuşum arkadaşlar. Bir kase kadar da turşum vardı. Şimdi hemen onu ilave ettim. Ve hepsini karıştırıyorum. Oldukça lezzetli bir salata arkadaşlar. Ben sosunda tahin kullandım. Ama sevmezseniz şayet tahin kullanmayabilirsiniz. Tahinsiz de gayet güzel bir salata oluyor. Ve şimdi hemen ben sosumu yapmaya başlıyorum. Burada arkadaşlar videom çekim yapmamış. Ben şimdi malzemelerimi size söylüyorum. 4 kaşık sıvı yağım var. 1,5 kaşık tahin, yarım limon suyum var. Arzu ederseniz, çok ekşi severseniz bir limon da ilave edebilirsiniz. Ve bir kaşık kadar kimyon ilave edeceğim şimdi. Yine bir çay kaşığı kadar karabiber. Bu şekilde sosumu hazırlıyorum. Ve sosumu salataya ilave ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, tahin sevmezseniz bu sosu tahinsiz de yapabilirsiniz. Tahinli sosumu ilave edip salatamı karıştırıyorum. Gayet pratik ve lezzetli bir salata.
Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.